Ben buraya ölmeye geldim zaten. Ama senin de kelleni alıp gideceğim.
Ya şeye kızmışlar kızcağıza, Maria'ya, o kadar bıçak saplanır mı diye Battal'a. Ben de dedim ki orada sahnedeyken, işte bu hoca ile birlikte de. Dedim bıçaklanınca feda edeceğim ya kendimi. Dedim kelime-i şehadet getirmemi bekle. Ben dedim bir kelime-i şehadeti mırıldanayım. Bitirince dedim can çekişmeyeyim diye hızlı hızlı batıp kızı linç etmişler. Niye Battal'a bu kadar bıçak vurdun falan diye. Ben normalde Fatih Sultan Mehmet Han'ı görmedik. Onunla bu sefere katılmadık ama böyle bir işin içinde e, rol icabı bile olmuş olmaktan çok mutluluk duydum. Çünkü bu ülkenin toprakları nice nice kendini feda etmiş, gözünü kırpmadan ölüme yürümüş. E, işte analarımız, bacılarımız namusları korunsun, ülkemize zeval gelmesin diye yürümüş insanlar var. Bak duygulandım bile şimdi. O yüzden çok değerliydi. Şehadeti kabul olsun diyelim, ne diyelim.
Babacığım.
Her şehidin kanı bir lale olmuş.
Baba geliyor musun?
Haydi sen de katıl bize, katıl der bana.